Şimdi burası nişancı söylediğine göre bence Piper alabilirim buraya.
Evet, sen Piper al. Seni izlemek istiyoruz. Evet, bana da bir savaşçı öner.
Tamam. Hmm, buldum. <laughs> Hangi mod alacağım?
Lazer modu olur mu? Abi bilgisayarda oynuyorum, hiç alışık değilim. Büyük ihtimalle ben oynayamayacağım. Bugün full seni izleyeceğiz. Dün sorduğum soruları biliyorsun.
Evet.
Ananı satayım. On, onları tekrar sana bir sormam lazım.
Öldürdüm.
Çok iyisin be Dilan. Maşallah. Of of of.
Öldü.
Abi herkes Piper oynuyor, şaka gibi.
Nişancı Cennet adı üstünde.
Bu Ece'ye maç sonu arkadaşlık isteği atalım.
Aa,
Şu Ece'yi bu arada çok kanser ettik, sıkıştırdık burada. Tamam, öldü Ece. Dilan şu an seni izliyoruz.
sıçtım. Şurada Lily var sıçtım ya. E ben burada kaldım.
Ben de geldim de ne bok yapacağım ya.
Hayır. Ya sen bilgisayara falan. Aa, öldü.
Vallahi sana laf sokacaktım, öldüm ya. Ben bin kupa üstü girdiğimi unuttum bir an, neyse. Şimdi Dilan, bu video yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beşte yüklenecek.
Evet evet.
O güne ne söylemek istersin? Şu an bayağı gerideyiz ya.
otuz bir.
Bak bak profillere bak, Allah'ını seversen, neyse. Evet Dilan, beni domaltıyorlar şu an ya. <laughs> Öldüm. Hazır ölmüşken sana bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Anime izliyor musun? Ya da izlediğin anime var mı?
Sadece şu anlık izlediğim yok ama anime izlediğim oldu, evet.
He. Ne izledin bize söyler misin?
Demon Slayer.
Başka?
Başka hmm, hatırlamıyorum ama, ama sadece onu bit izleyip bitirmiştim neredeyse. Sonra diyecekler yok sanaldan sevgili mevgili yapmayın gibi şeyler diyecek. Yaşınız küçük bilmem ne.
Evet evet, ben onlara katılıyorum. Bence de sanaldan sev pişmanlıktır. O beni nasıl vurdu lan orada?
Ya öyle aa, öldürdüm.
Oha Dilan, ne olur maçı biraz daha uzat gözünü.
Bu yükü senin için koruyacağım.
Piper tek atacak sonra.
Batmaz.
Bir türlü yüz bin abone olamıyorsun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
YouTube'un Allah bin cezasını versin. Şaka yapıyorum. YouTube beni lütfen banlama. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Oo Dilan taktiğe bak bak. Adam da yedi şaka gibi. Dilan yargı dağıtıyor bu maç. Dilan'dan bir görünmezlik daha. Öldürdü. Arkadaşı bu.
Öleceğim, öleceğim, öldüm.
Tamam, bu, bundan sonrası bende artık.
Ne? Ne? Hayır ya.
Şimdi fark ettim, hareket ederken bir yandan ateş edemiyormuşum.
Uy. Ama güzel bir şekilde Edgar'ı ve Bea'yi öldürdüm. Knockout oynayalım mı?
Knockout mı? Tamam olur. Bu nasıl harita lan böyle?
Ama bu knockout uygun mu lan?
Oğlum dünkü knockout daha iyiydi lan.
Evet ya. Burada yakın menzili gider bence. Ben bir Hank alacağım.
Ben de prime oldum.
Evet, tamam. El Primo.
Dilancık.
Hı.
Şimdi yüz bin abone olduğun zaman yeni bir yüz fotoğrafı paylaşacak mısın?
E, yüz mü belki dahil ederim. O konuda kararsın ama yüz bine özel video belki gelebilir.
Ne gelecek?
Yüzüm e, gösterme konusunda e, kararsız ama belki göstermem.
Ama yüz bin abonede yüzümü gösteririm dedin.
İşte o konuyu hala düşünüyorum.
Oğlum bu harita çok garip bu arada ya. Vallahi kafam karıştı.
Burada niye Piper alır insan?
Harbi lan adam Piper almış, bak şimdi gördüm. Bak bu ikisi çok çılgın. İkisinin de canı çok az. Tamam öldü. Nasıl öldü?
İki kişi öldürdüm.
Helal lan sana. Ben de bir kişi öldürdüm.
İki kişi ben öldürdüm.
Şimdi Dilan, bize şarkı söylemek istesen hangi şarkıyı söylerdin?
Hı. Hmm, Despacito galiba.
Hangisini söylemek istemezdin peki?
Sigma Boy. Ölme, ölme, ölme. Ben öldüreceğim onu.
Öldü. Gerisi sende. Hadi her şeyi sana bıraktım.
Gerizekalı. <laughs> Sen bir gerizekalısın.
Aa <laughs> şaka gibi.
Ay.
Bak adam nasıl kaçıyor bak. Evet arkadaşlar.
Ee, o nerede? Onu bekliyorum.
O sağda sağda şu an. Şu an Dilan'la Dilan'ın bir v birsini izliyoruz dedik.
Ay, Ya Daryl güçlü ama ya.
Adam Öldü ya. Tokatladım valla. Dur bir maç daha var.
Daryl buff yemiş. Buff yedi bu ya.
Dilan gözünü seveyim bak bunlar yenilmeyelim. Vallahi çok fena dalga geçerler bizle.
Ya aksesuarı bastım ama etki etmedi.
Neyse görev yapmış oldum en azından bir tane de.
Alan kontrolü mü alsam?
Evet, bu Chester Sev'dan nasıl başladı acaba?
Bilmiyorum.
Şu an soytarılardan etkileniyorsun yani öyle mi?
Evet, bence güzel yani. Niye kimse sevmiyor?
Soytarı çünkü çok toksik oluyorlar. dokuz seviye olduğum için öldüremedim. Şaka gibi bak. Bu oyun pay to win'liğinden nefret ediyorum.
Mike öldür. Mortis'ten intikam al Mike.
Mike yargı dağıtır mı acaba?
Senin Allah cezanı versin. Mike, Mike senin Allah cezanı.
Lan internet yapma. iki dakika internet düzeltmem lazım Dilan.
Çabuk mu gelsen acaba?
Heh, evet geldim. Durum nedir? Hmm.
Kişi kaldı geriye. Spike yukarılarda bir yerde görmüş. Aa orada.
Şunu anasını satayım ya. Oğlum bomba o kadar geç düşüyor muymuş?
Ne sandın, Dynamike ultisi falan mı?
Evet.
Mortis'in şansı yok bu arada. O neydi?
Bir kere daha vursaydı ölüyordum bu arada. Neyse.
Neyse, bunun kazanma olasılığımız yüksek şu an.
Şimdi Dilan sana YouTuber isimleri vereceğim tamam mı? Onlar hakkında tek tek düşüncelerini bana söylemen lazım.
Tamam.
Evet öldüm.
Mike.
Dilan gameplay videosu sözde ama çok fena kupa düşüyoruz. Bize Butter Piper hakkında düşüncelerini söyle tamam mı?
Hmm. Yani videoları güzel ama birkaç ay önce videolarını komple silmişti. Bence silmeseydi anıları kalırdı veya gizlemiş de olabilir. Tam emin değilim ama keşke yapmasaydı.
Al sana videoların özeti burada al.
Hmm.
Kişilik hakkında biraz düşüncelerini söyle.
Kişilik, yani dediğim gibi hala onu çok tanımıyorum. Ama iyi biri olduğu çok belli zaten. Discord'da da arada konuşuyoruz öyle. Yani iyi bir, iyi bir kanal. Başka bir şey yok. Aslında birazcık short çekse kanalı bir tık büyüyebilir ama çok short çekmiyor. Ona da saygım var tabi.
Öyle olsun. Butter bunu eyvallah dedi geçti tamam mı?
Tamam.
Ee, sıra Alp B S diye bir eleman var. Bakalım bu neciymiş neymiş şimdi bize bunları dök bakalım.
sekiz bit main'li.
Evet sekiz bit mail'i. Bize bunun hakkında düşüncelerini söyleyiver ya.
Hmm, aslında direkt Butter Piper ama ikinci e, A P K versiyonu gibi düşünüyorum ben biraz.
Ben mesela Butter Piper'ı Alp B S ile tanıdım.
İzlenme olarak Alp birazcık daha yüz, onu fark ettim.
Evet uzun videoları Alp şu video hariç şu ikisi mesela öküz gibi izlenmiş.
Benim uzun videolarım hiç izlenmiyor bu arada.
Neyse demek sen diyorsun ki Alp B S Butter'ın A P K versiyonu.
A P K Suri sürüm.
Çok garip açıkladım.
İyi biri. Onun dışında başka bir şey yok çünkü çok tanımıyorum onu da.
Allah sesli video atmış Alp B S'den beklenmeyen hareketler. Hadi böyle dedik geçtik tamam mı?
Aklımda iki kişi daha geçiyor bu arada benim.
Tahmin ettiğin kişileri ben de tahmin ediyorum ama onlara gelmedik dur. B S diye bir eleman var.
Biri ve biri ve aklımdaydı evet.
Hadi bunun hakkında düşüncelerini söyle.
Evet. Daha önce de belirtmiştim aslında ama yine de söyleyeyim. Diri'nin sesi yaşına göre fazla olgun bir sesi var.
Lan bu kadar mı? İçerikler hakkında konuşsana.
Başka da var, başka da var. Ee, içerik e, güzel işte yani diğer minik Brawl Stars'lardan pek bir fark yok diyelim. Shorts, Shorts da e, şey yani e, Supercell kreatör olma çabaları bence.
Evet evet. Dri B S bunun hayalini kuruyor zaten. Tamam bize.
Ama e, neyse bu kadar artık.
Evet, bu kadar.
Diri seni seviyorum bu arada. Yanlış anlama.
Evren B S diye bir eleman var. Bunun hakkında düşünce.
Evren de, Evren hiç aklımdan geçmedi şu an.
Evet benim de şu an aklıma geldi. Söyle. Evren B S hakkında düşün.
Konuşuyorum arada Evren'le. Dertleşiyoruz arada böyle ikimiz de chess'inleyiz falan.
Tamam söyle, eleştir şimdi bunu.
Ee, Bence içerikleri güzel, evet güzel ama niye chestlerimi çaldın?
Ya bak bunu söyleyeceğini vallahi biliyordum da neyse <laughs> tamam.
<laughs> Shorts göster biraz.
Shorts da bu aralar atmaya başladı ama Avcı B S gibi aynı.
Yakında bizim gibi shorts olacak sevgili.
Evet, yakında ona da gelir. Aslında videolarına baktığımız zaman evrende creator olma çabalarında çırpınıyor böyle.
Evet.
Neyse.
Kapak fotoğrafları iyi. Diğer diğerine göre kapak fotoğrafı cidden iyi.
Bu arada Evren üç bin abone olmuş. Buradan da onu kutlarım.
Tebrik ediyorum Evren'i.
Evet. Şimdi dur, daha düşündüğün isimlere gelmedik. Şimdi Mirsız Dilan diye bir eleman var. Necedir? Bunları da bir bakalım. Ananı satayım yanlış. Neyse.
Ee, bu kim acaba ya?
Evet, Mirsız Dilan bir, bir eleman var. Kim lan bu? Bir yüz bin abone olamamış ezik. <laughs> Düşüncelerini söyle bize bundan.
Kitlesi o kadar velet ki inanamazsınız. O kadar küçük ve küfür ediyor. Şu anda en uğraştığım video büyük ihtimal görev videosuydu veya Dalen'in şeyidir.
Şu mu? Şu. Ha şu.
İkinci sırada.
Ha şu.
Evet, en çok onunla uğraşmıştım galiba. Çünkü hem yedi dakika kanalın en uzun videosu sayılıyor ve bayağı bir elmas para kaybetti.
Bu arada öküz gibi izlenen bir videon daha var bak şurada. Buraya geldik bak şurada ne çıktı bak.
Basma vallahi döverim seni.
Hantır diye bir eleman var. Onu da bir anlat. Ona da bir göz gezdirelim istersen.
Hantır. Hmm. Bu da minicik bir B S bir.
Ee, ben çok minik bir B S kanalıyım.
İçeriği güzel, son videosundaki egoist kanal benden daha kötü kanal olduğunun varlığını temsil etti.
Ee,
O videoyu keşke silseydin de neyse izle, izlendi diye silmiyorsun.
evet izlendi diye silmiyorum. Aktiflik var silmiyorum. Hayırdır lan? Evet, Hantır arkadaşımız böyleydi. Çok da takmayalım bence kendisini. Şimdi
Evet gene o da minnacık bir Brawl Stars var.
şimdi senin asıl bildiğin kişiye gelelim. Artık tahmin edersin herhalde bunu.
Evet aklımdan geçiyor.
Hatta baş harfini söyle bana.
E.
Bok e kanka. Maskeli Squeak gelecekti.
Ana.
Maskeli Squeak diye bir eleman var. YouTube'u bıraktı diyorlar. Nedir necidir?
Sebebini e, ben de bilmiyorum ama galiba e, daha fazla ilerlemek istememiş.
Hmm, öyle mi?
Videoların yüzde yetmiş beş kısmını silmiş, yeni fark ettim.
Evet.
Bana o yaptıklarından dolayı hala ona hem üzgünüm hem de sinirliyim.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Belki bu videoyu görürüm emin değilim ama yine de yaptıklarım için ondan özür diliyorum.
Okey. Şimdi bir kanal daha var. C D R diye.
He, bu eleman. Bunun neyini neydi ya?
Crowmay.
Crow.
He.
He, hiç bilmiyorum, ben cahilim ya. Neyse.
Bize C D R hakkında düşüncelerini söyler misin?
Biraz videolarını göster öyle söyleyeceğim.
He, al sana videolar.
Hem, yani yine gündem olanlar hakkında yapıyor. İlk başta Roblox'tan başlayıp sonra Brawl Stars. Başka ne var? Shorts da göster. Hmm, bence güzel içerikleri var. Bir de gözü bayağı güzelmiş. Gözünü kıskandım. Yılbaşı geçti hala yılbaşı şapkası. Banner da güzelmiş. Banner güzel. İyi bir kanal, evet. Severim kendisi.
Tamam artık şey yapmayalım. Açık açık bana Eymen ben hakkında düşüncelerini söyle.
Ben Eymen'i uzun videolarıyla tanıdım.
Şu video hakkında ne düşünüyorsun?
Keşke silseydi.
Bir ara gizlemişti, tekrar açmış. Niye gizleyip açıyor anlamadım ama. Ha, eski videoları da geri gelmiş.
Eski dönem bir iki tanesi geri gelmiş.
Evet, birkaç tanesi geri gelmiş.
Hmm, bence iyi biri. Videoları güzel.
He.
Ee, neyse Eymen gayet iyi bir kanal bence.
Abi sekiz ay önceki yayın var, gözünüzü seveyim ya.
Minnak bir sohbet. Çok minnak. yirmi dakika sürmüş.
<laughs> Buna mı taktın yani?
<laughs>
Videonun en uzun kısmı ne biliyor musun? Brawl Stars tuberlar bunlar hakkında konuştuğun var ya, onlar işte.
Gene bilgisayardayım Dilan bu arada. Hatırlatayım. Ee, yok pusma pusma.
<laughs> Her türlü.
<laughs> Gel gel bari bak. Ha. Bak bir kere vurdum, bir kere daha tamam.
Aa, hayır.
Nasıl koydum ama. Sen yanlış aksesuar mı seçtin?
Ya ben şey tramboline karşı falan o yüzden seçmiştim.
Ona bakmam lazım ama şu an şu şunu bitirelim bir.
Neyse. Şu an öndeyim. Bir kere sana vurayım kaçacağım galiba ben. Aha.
Oğlum bir kere vuruyor ya.
Evet.
Hiper şarjın dolmuş lan senin. Ne ara doldu? Şöyle bir kere koyayım tamam.
Hayır.
Vallahi biraz yeneceğim gibi duruyor. Son yirmi, yirmi yedi saniye kaldı bak.
Ya bir kere vurayım.
Hı. Beni öldürürsen şu an kazanıyorsun.
Vurmaya çalışıyorum bir zahmet. Ya!
Tamam tamam. Bu, burada
Zıp zıp olmazsa tabii böyle olur. Ne yapalım?
tamam tamam güzel maçtı, güzel maç.
Ya zıp zıp olmazsa.
Başka V S'lerde tekrar görüşürüz, tamam mı?
Ben ceza verecektim ne güzel. Ya aklımda çok güzel ceza vardı.
Ne vardı?
Chester'a kostüm.
Chester'a kostüm alacaktım. Evet Dilan, kapanış yap.
Evet, e, bu video böyleydi falan filan. Like atıp abone olun.
Dilan sizi benim Discord sunucuma çağırıyor bu arada arkadaşlar.
Bizimkiler.